Canlarım, videoma hoş geldiniz. Yine güzel videolarla sizlerin karşına çıkmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuz bir cüzdan inceleyeceğiz. Çiçek sepetinden şöyle göstereyim. Şöyle. Çiçek sepetinden alınmış bir cüzdanı inceleyeceğiz. Fiyat performans mı değil mi hep birlikte inceleyip göreceğiz. Öncelikle cüzdanı ben almadım. Cüzdanı arkadaşım aldı, dedi ki incelemek ve bunun videosunu çekmek ister misin? Senin YouTube kanalın var dedi. Dedim hay hay dedim, niye çekmeyeyim dedim. Sen bu kadar teklif etmişsin, ben çekmesem ayıp olur dedim. Hemen aldım. Şu an gördüğünüz gibi 100 TL'den 40 TL düşmüş çiçek sepetinde. Yani çok da merak ettim. Hiç açmadım arkadaşlar. Sizlerin karşısında o heyecanı birlikte yaşayalım diye kutuyu ben de açmadım, arkadaşım da açmadı. Evet. Tabii ki de videomuza geçmeden önce yine bazı hatırlatmaları yapmadan videomuza geçmiyoruz. Sen bak görüyorum seni. Sosyal medyada dolaşıyorsun ama gelip bir kanalıma abone olmuyorsun. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimi aç ki çektiğimiz videoların anında haberdar ol ki telefonuna mesaj gelsin. Ve tabii ki de videolarımızı izlediğiniz zaman ister beğenin ister beğenmeyin, lütfen bunu videolarda belirtin. İster like atın ister dislike atın, lütfen bunu belirtin. Ve yorum yapın. Yorumlarınızı okuyup tek tek cevaplıyorum. Arkadaşlar buradan yorum yapanlara da çok teşekkür ederim. Buradan yine böyle her hafta bir video atmaya çalışacağım. Kesinlikle her hafta bir video. Haftada bir video. Bunun içeriği farklı olabilir. Şu an biraz röportaj ağırlıklı gidiyoruz. Röportaj ağırlıklı videomuz gidiyor haftada. Ama tabii ki de sırf röportaj videosu çekmiyoruz. Cezalı oyun da çekiyoruz. Ürün incelemeleri de çekiyoruz. İşte bir şeyler bir şeyler çekiyoruz. Yani tek bir içeriğe bağlı kalmıyoruz. Birden fazla içerikle sizlerin karşısına çıkmaya çalışıyorum. Yine lafı çok fazla uzattım. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle buraya yakınlaştırmam lazım kamerayı. Bıçağı alalım, açamadık. Evet. Ürünümüz çıktı. Şöyle göstereyim. Bıçağa bile gerek kalmadı ya. Katlayıp koyalım. Çok güzel sarmışlar ve çıktı. Oo. Şimdi arkadaşlar sadece benim mi hoşuma gidiyor bilemiyorum ama şu patlayan poşetleri patlatmak çok hoşuma gidiyor ya. Hazır mısınız?
Evet, makarayı bırakalım. Şöyle biraz zoom girelim. Evet. Şöyle açıyoruz. Bir şey çıktı içinden. Evet. İçerisinden bir not çıktı. Kadraja bakarak hareket etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şu çiçek sepeti yazıyor. Şöyle. Evet. Şöyle göstereyim. Bakalım içerisinde ne yazıyor? Alper ne sipariş etmiş? Evet. Okuyorum. Beğenirsen sana da alırım. Vay, güzel söz. Alper. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bunları kenara koyuyoruz. Netlik bozuldu, dur. Evet. Şöyle. Cüzdanımız deri hissi veriyor arkadaşlar. Deri hissi. Burada kimliğimizi koymamız için yarayan şöyle bir göz var. Fileli. Şöyle. Şurada yine isim. Buraya kendi ismini yazmış. Okunuyor mu bilemiyorum da. Alper yazıyor burada ve soy ismi yazıyor. Soy ismini kapattım arkadaşlar. Evet, şurası metal arkadaşlar. Şöyle göstereyim, burası metal. Şurada bir mandalımız var. Bu mandala bastığımız zaman buradan kartlarımız, kimliklerimiz falan çıkartabiliyor. Bir mekanizma var. Şöyle göstereyim. Kaç gözü var? 1, 2, 3, 4 gözü var. 4 gözü var bu cüzdanın. Şöyle şöyle katlayayım, öyle de görün siz. Şöyle. Bakın. Bakın. Avucuma şöyle sığıyor bakın. Küçücük bir cüzdan şöyle. Şöyle isim yazıyor burada. Şöyle.
Hoş bir cüzdan. 100 liradan 40 TL inmiş arkadaşlar. Güzel, minik. Şöyle göstereyim. Hafif, ağır değil. Hani metal bir mekanizma olmasına rağmen ağır değil. Hafif bir cüzdan. Küçük. Tabi biraz daha büyük olsaymış daha iyiymiş. Hani biraz daha fazla gözü olsaymış iyiymiş. Şurası kartlık. Ya bu aslında cüzdan denilmez de buna. Kartlık da diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü çok az bölmesi var ve kartlık bölümü daha da büyük. Diğer cüzdanlarıma baktığımız zaman. Yani kartlık da diyebiliriz, cüzdan da. Herkesin kendi şeyine kalmış, tercihine kalmış, söyleme tercihine kalmış. Şöyle. Şimdi içine kart koyup öyle gelelim karşınıza. Evet arkadaşlar, kartları koymaya başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kart koyacağız içerisine. Bakalım ne kadarını alabilecek. 2, 3, 4, 5, 5, evet. 4 tane kart alıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Koyuyoruz. Bakın. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Bakın şurada. Mandalı açıyoruz. Bakın çok pratik bir şekilde. Göstereyim. Bakın. Bakın kartları tekrar sokuyorum. Bakın. Mandal. Bu kadar basit. Kartlar düşmüyor da. İyice sallıyorum, düşmüyor. Bayağı sıkı bir şekilde tutuyor. İçerisinde 4 tane kart var arkadaşlar. Ben 4 tanesini sığdırabildim. Belki daha da fazla alıyordur. Orasını bilemem. Tekrar gösteriyorum. Bu kadar basit. Şöyle. Şimdi kartları çıkarttık. Arkadaşım buraya kendi ismini yazmış. Gayet hoş gözüküyor siyahın üzerine. Burada yine arkadaşlar kimlik koymamız için bölümümüz var. Söylemiştik zaten.
Şu içerisine göstereyim. Şurada bir bölmemiz var. Arkadaşlar. Şurada bir bölmemiz var. Yani 1, 2, 3, şu kartların içi 3, 4. Biraz nasıl diyeyim, plastik gibi kokuyor. Ama tabi her yeni üründe böyle koku olması normal. Çok aşırı derece bir kokmuyor. Ama hafif böyle biraz plastik gibi biraz kokuyor. O normal. Çünkü yeni olduğu için, yani cüzdan yeni olduğu için, bir de suni derim artık, deri hissiyatı olduğu için koku olması biraz normal. Birkaç güne zaten o koku geçer arkadaşlar. Hoş. Şöyle gösterelim. Bir de katlanırken şöyle göstereyim. Şu kadar. Katlanmış hali şu kadar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu benim avucum. Avucumun şu kadar yani. Küçük. Şöyle göstereyim. Hatta kendi cüzdanımdan da örnek göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Arasındaki farkı daha iyi anlayabilirsiniz. Benim cüzdanım, bu ise Alper'in cüzdanı. Yani videomuza sponsor olan arkadaşımın cüzdanı. Şöyle göstereyim. Aradaki boy farkını böyle anlayabilirsiniz. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, cüzdanımızın söylediğim gibi 4 tane gözü var. Kartlık bölümünü bayağı büyük. 4 tane 5 tane kart alıyor. Ben 4 tanesini sığdırabildim. Ama olsun. Yine kartlar içindeyken salladım. Kesinlikle ama kesinlikle kartlar yere düşmüyor. Bayağı sıkı bir şekilde tüm kartları tutabiliyor. İster kredi kartı koyun, isterseniz kimliğinizi koyabilirsiniz, ehliyetinizi koyabilirsiniz. Bayağı sağlam bir şekilde tutuyor. Bayağı bir küçük, yani avucumda bile şöyle göstereyim. Hani küçük bir cüzdan. Deri hissiyatı var. Hani dışı deri. Tabi gerçek deri mi orasını bilemem. 40 TL'lik bir cüzdan zaten. İsim yazmış. Alper buraya kendi ismini yazmış. Yani güzel olmuş.
Yani yorumu size bırakıyorum ya. 40 TL sizce böyle bir 4 tane gözü olan 1, 2, 3, 4 tane gözü olan bir cüzdana 40 TL verilir mi? Verilir mi, verilmez mi? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. 100 TL'den düşmüş. Yani bu arada kırmızı çizgi 100 TL'den 40 TL düşmüş bir cüzdan çiçek sepetinden. Herkesin kendi zevki deyip bu yorumu kapatıyorum ben. Ama siz yine de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Buradan bu videoya sponsor olan Alper arkadaşıma da buradan çok teşekkür ederim. Bu cüzdanı benim evime gönderip böyle bir video çekmemi sağladığı için. Evet. Zaten yakın çekimde göstereceğim arkadaşlar cüzdanı sizlere. Evet, yine böyle değişik videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tabii ki de sosyal medyadan beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medyadan bana sorular sorabilirsiniz, mesajlar atabilirsiniz ki size cevap vereyim. Yazdığınız mesajlara göre videolar çekilecektir. Yazdığınız yorumlara göre yine videolar çekmeye çalışacağız. Arkadaşlarımla birlikte tabii ki de. Onlar şu an burada değil, şu an ben burada tek başıma çekiyorum. Ne kadar çağırmama rağmen gelmedi bazı arkadaşlarım. Kamera arkasında bile olsa gelmedi. Onların kendi ayıbı. Her neyse, yine güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.